Görmemiz lazım. 40 metre kaldı abi. Tam önümüzde köpek. Bak Serhat abi, bak orada bak. Bak orada. Geç önüne köpeğin sen. Bak orada bak. Sen köpeğin önüne geç. Bravo. Bravo. Köpeğin ne kadar önüne gitmiş görüyor musun? Güzel vuruş, tebrikler. Bana da güzel çıktı. Ama bu az önceki kuş değil.
Bu o değil.
O değil bu.
Bugün burada kuş var.
Var mı?
Ben sana söyleyeyim. O çünkü böyle kalktı.
Bu tarafa gitti.
Aynen.
Aferin Paco.
Zayıflamış hayvanlar ama bak.
Evet.
Birkaç gün kıra yaptı. Zayıfladı.
Tam önümüzde. 70 metre kaldı. 50 metre.
Bak. Julia burada.
Ya ne yapıyorsun?
Basmadı tüfek ya. Şaka gibi bu ya. Serhat abi senin köpek şurada ferma. Onlara mı duruyor uzaktan? Burada Serhat abi. Bravo bravo. İkinci el lüzum yoktu. Bravo.
Göremedim dedim önüne
Yok düştü, vuruldu. Bravo oğlum, getir bakayım. Aferin benim oğluma. Bravo. Bravo Paco'ya. Aferin oğluma benim.
gördüm mü diye sormuyor.
Bravo.
Kanadını aldı herhalde. Ağacı çarptı.
Tamam oğlum. Bravo Paco. Aferin Paco. Yo temiz ya.
Abi ağacı çarptı sana.
Hayır be abi ya, sen nereye uçuyor ya? Vuruldu kuş, güzel düştü.
Ya ne zaman kuş vurmayı öğreneceksiniz? Anlamadım gitti ya.
Ya vur işte be.
Ya bir öğrenin şu kuş vurmayı ya.
Memnun memnun.
Kanat manat kırın.
Ya adam kuş vuruyor memnun değil. Kuş kaçırıyor gene.
Allah Allah.
Ne abi, kaçırsan mı memnun olacaktın, anlamadım ki.
Ya anlamadım. Tüfeğiniz patlamıyor, vuramıyorsunuz onun için.
Ne yapalım abi, bizim Avrupa tüfeğimiz yok. Yerli tüfekle avlanıyoruz.
Kara gözlü kusura bakma.
Yerli ve milli.
Seni pırasacıya
Evet.
hediye olarak yollayacağım. Dondursun seni böyle. Rakı içerken baksın sana. Tamam mı?
<laughs> Bana bak, salarsan gidebilir.
Ben sana dedim ya.
<laughs>
Güzel bir fermaydı.
Aynen. Belli önünde yani kuş.
Çok güzel vurdu. Kuvveti çok güzel.
Bu tarafa altı aldım çıkarsa aşağı diye böyle sağa çıktı.
Gerçekten vurması zor çünkü aslında bir daha göremedim yani.
Ben gördüm vurulduğunu. Hadi tebrikler. Bravo Paco. Serhat abi tebrikler. 60 metre.
Ben hazırım abi.
50 metre kaldı şöyle.
Serhat abi burada köpekler. Sen öyle geç. Hadi oğlum. Gene patlamadı. Nereye yürümüş görüyor musun? Serhat abi bak köpek orada. Buradayım abi. Hadi şöyle. Kap. Bravo. Gel gel. Gel oğlum. Tamam ver. Burada tamam. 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 Aldım abi. Tebrikler. Serhat abi önümüze çıkması lazım köpekle. Serhat abi. Şöyle önümüzde kalacak köpekler. Serhat abi şöyle.
Bak karşıdalar. Sen kal abi böyle. Arkalayacağım. At. Tamam mı? Vay be. Bana çok kötü kaldı be. Keşke şurada arkalayayım dedim köpeği. Bravo Paco. Bak oradalar abi, aşağı bakıyorlar Sedat abi.
Burada gel vur vur deme. Hazır mısın? Önümü kapama.
Tamam.
Ya sen ben önümü niye kapıyorsun?
Görmedim ki ben senin oradan koştuğunu.
Çok kötü vurdum çünkü götünden ben vurdum.
Ben de vurdum, sen de vurdun. Paco hani oğlum? Hani Paco? Hani aport oğlum? Hani aport? Hani aport? Hani aport oğlum? Hani oğlum? Hani aport? Dur lan. Ulan ne düştüm ben.
Evet. Güzel bir vuruş. Geldim abi, gördüm. Bıraktı kendini. Oraya doğru indi. Gitti mi? Orada yok. Kuşu buldum. Önüne doğru git abi istiyorsan. Julia'nın önünde olmasın. Kap Julia. Hadi kızım. Tamam, bravo. Sonunda be, aynı kuşa. Dereye mi düştü?
Kimde? Paco getir oğlum. Kuş nerede? Paco. Paco getir oğlum. Paco az Paco burada. Getir benim oğlum, aferin. Gel. Burada gel.
Ya ben vurayım bugün sana kuşları al böyle.
Abi bak. Kuş yaralı ama gene bulduk.
Allah aşkına ya.
Gel Paco burada. Paco gel. Aferin oğlum benim.
Bako ver Allah aşkına ver.
Gel güzel oğlum benim. Aferin.
Ver lütfen ver.
Gel. Ver oğlum. Bravo. Aferin.
Vurayım bugün ya.
Tamam. Tamam.
Paco bırak.
Tamam. Aferin. Sen bizi niye bu kadar uğraştırıyorsun? He? Bu kaçıncı?
İlla ben mi seni vurayım yani?
Bu kaçıncı?
İlla ben mi vurayım?
İlla Sedat abim mi vursun seni?
Yani.
He?
Bugün adamı vuramadım.
Ben vurdum yarala. Bak kanı ben burada bunu buradan yara almış, görüyor musun?
O ben anlamam. Ben çantaya girişine bakarım.
Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Gerçekten.
Bugün taşı kuşlar
Bravo Paco. Uğraştırdı bizi ama girdi çantaya.
uğraştırdı da. Yaşasın.
Aferin Paco. Abi gel. Hadi. Bravo.
Yine gidecek ya.
Bravo.
Ya yine gidecek. Vur Faycan vur vur. Getir. Getir.
Aferin oğluma benim be. Bravo Paco'ya.
Getir bakayım.
Bravo Paco.
Bravo Paco.
Nerede benim oğlum? Nerede benim oğlum? Ne? Buraya mı geldi?
Vay şerefsiz.
Sen niye böyle yaptın? Kako.
Paco. Paco. Aferin benim oğluma. Benim oğluma aferin. Aferin benim oğluma. Aferin. Bırak oğlum bırak. Bırak. Ben vuruyorum oğlum bırak. O bugün bir şey vurdu yok. Bırak. Tamam bırak işte. Aferin benim oğluma. Aferin benim. Koca baba.
Tebrikler Sedat abi.
Koca baba.
Tebrikler Sedat abi.
Teşekkür ederim. Sağ ol canım.
Bravo.
Yani bugün bir kuş vur ya.
Evet.
Bu da gidiyordu yani. Son şeyde aldı.
Aynen aynen. Aynen.
Hadi bakalım ya.
Tebrikler, rast gelsin bakalım. Tamam mı? Önüne geçiyordu, geçmeye çalışıyordum, kalktı. Kalk. Bravo. Tamam. Hayır. Paco hayır. Paco. Tamam. Jolie hayır. Tamam. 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 Julia. Ya bıraksaydın bir vursaydık be.
Ya arkadaşım fren patlamıyor.
Başkan.
Korkuyorum ya.
Tüfeğim patlamıyor.
Evet.
Ya sen. Vallahi bu nedir ya?
Ya nasıl yapacağım bilmiyorum yani. Korkuyorum bırakıyorum.
Bilmiyorum abi.
Ben vuruyorum yani. 8 etti yani. Artık insaf yani. Bir kuş vur yani.
Az önceki kuş işte. Vallahi.
Bugün günümdeyim ya. Form tutmuşum ne biçim.
Vallahi tebrikler ya. Acayip kuş vuruyorsun abi ya.
Otto tebrik ederim seni oğlum. Otto ve ben.
Yapacak yok.
Otto ve sen mi? Julia ve sen mi? <laughs> Julia!
Dünya yok.
Aferin kızım.
Otto aferin, aferin oğlum benim. Ya Otto'nun sahibi ben değil miyim? Ben vurursam ben Otto'ya yazıyorum ya.
Ne diyorsun be?
Herhalde.
İyi hadi bakalım, rast gelsin.